Merhaba sevgili cumbolarım. Eldivenli Hoca'yla yepyeni bir derse daha. altıncı sınıf Türkçe birinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayım. Orta Doğu ve Balkanların yüz aldıran hocası yeni müfredat kapsamında altıncı sınıf Türkçe sorularını çözüyoruz. Hazırsan hemen geçiş yapalım. Bir alkışla geçiş yapalım. Harikasın sevgili Cumbocuğum. Keyfin yerinde, yazılılara hazırlanıyorsun. Türkçe sorusuyla başlayalım. İlk konumuz neydi? Metinde geçen anlamını bilmediği söz varlığı unsurlarının anlamını tahmin edebilme. Yani sen bir metin okuyacaksın. Orada sana daha önceden duymadığın veya e, nasıl diyeyim, duymadığın demeyeyim de duyduğun ama anlamını merak etmediğin konuların e, soruların cevaplarını bulalım istiyor. Şimdi kuşların göç etme davranışı doğadaki en dikkat çekici olaylardan biridir. Göç eden kuşlar binlerce kilometre boyunca hiç durmadan yol alabilirler. Bilim insanları kuşların yönlerini manyetik alan yardımıyla bulduklarını düşünmektedir. Bu özellik onların uzun mesafeleri kaybolmadan aşmalarını sağlar. Aşağıdaki sözcüklerin metindeki anlamına ilişkin tahminlerini yazınız. Yani burada mesela şu davranış, manyetik, neredesin manyetik ve olağanüstü. Neredesin olağanüstü, olağanüstü neredesin? Bulamıyorum seni, neredesin? Aa, olağanüstü yok. Olağanüstü nerede? Göremedim vallahi. Neyse. Bulamadım ben. Bu soru niye öyle olmuş? Biz buraya yazalım. Olağanüstü özelliklerini kullanırlar diyelim, tamam mı? Böyle olsun. Şimdi hiç bunu baştan e, yapalım. Olağanüstü özelliklerini kullanırlar diye. Biz burada davranış kelimesinin ne anlama geldiğini düşünüyoruz. Buradan mantığımızı yürüttüğümüzde bir canlının belirli bir duruma verdiği tepki diyebilirsin. Kuşların göç etme davranışı. Bir canlının bir canlının belirli bir durumda gösterdiği davranış diyebilirsin. Tepki diyebilirsin. Tamam mı? Bunları ben şimdi bu şekilde yazıyorum ama w w w nokta eldivenli hoca nokta com'da veya Instagram Eldivenli Hoca'da ne yapıyorsun? Bunların çıktılarını alabiliyorsun yazılmış haline. Manyetik nedir? Burada mıknatısla ilgili çekim gücü olan şeklinde. Ben bunları tek tek yazmayayım, anlatayım. Sen çıktıları o şekilde alırsın veya durdurup not alırsın. Manyetik kelimesini gördüğünde mıknatısla ilgili olan, yani çekim gücü bulunan, bak kuşların yönünü manyetik alan yardımıyla, çekim gücüyle bulduklarını düşünebilirsin. Olağanüstü nedir peki? Olağanüstü ise, hadi düşün, ne olabilir olağanüstü?
Alışılmışın dışında değil mi? Çok özel, şaşırtıcı. İşte bunları bir kelimeyle de yazsan, bir cümleyle de yazsan eldivenli hocadan aldığın gibi yüz puanı alacaksın. Bak burada şimdi bu birinci sorunun başlığını geçelim. Metinde geçen anlamını bilmediği söz varlığı unsurlarının anlamını tahmin edebilme diyor ya. Milli Eğitim Bakanlığı artık senden şunu istiyor. Ya sen kitap okuyorsundur artık değil mi? Zaten sen okuduğunu varsayıyoruz. Kitap okumazsan işte bunları yapamazsın. Kitap okuduğunu ok- düşünüyoruz. Ancak okuyorsun ama anlıyor musun? Oradan çıkan kelimeleri hayatında tatbik ediyor musun? Manalarını biliyor musun? Manalarını, <laughs> onu da söyleyemedim. Manalarını biliyor musun? Onu istiyor. Sen de zaten biliyorsundur. Çünkü sen çok zeki bir jumbosun. Hadi ikinci soruda mantığımız neymiş? Metnin yüzey anlamını belirleyebilme. Metnin yüzey anlamını belirleyebilme. Okuyalım. Teknoloji hayatımızı kolaylaştıran bir araçtır. Ancak teknolojiyi doğru kullanmak gerekir. Bilgisayarlar, tabletler ve telefonlar öğrenme süreçlerinde bize destek olabilir. Fakat teknolojiye aşırı bağımlı olmak sosyal ilişkilerimizi zayıflatabilir. Şimdi burada bu tür soruları yapamayanlara sesleniyorum. Evet, sana sesleniyorum. Bana mı diyorsun hocam? Evet, sana sesleniyorum. Bir metnin ana fikrini bulmak için sevgili Jumbo'cum, şöyle düşün. Bu metni okuduğunda aklına ilk gelen neyse onu yaz. Yani sen bunu okudun, ne anladın? Burada gördün mü bak, teknolojinin faydalarını anlatmış. Demek ki teknoloji faydalıdır. Tamam, bak bunu yazarız. Teknoloji faydalıdır. Ama bir uyarı vermiş burada. Fakat teknolojiye aşırı bağımlı olmak sosyal ilişkilerimizi zayıflatabilir. Sen buradan neyi çıkaracaksın? Şunu çıkaracaksın. Teknoloji faydalıdır. Faydalıdır. Ancak, ancak bak bunu gidip de yazma. Buradan anladığını yaz. Nedir anladığın senin? Teknoloji faydalıdır. Ancak dengeli kullanılmalıdır. Kullanılmalıdır. Neden? Çünkü çok kullanırsan, aşırı bağımlı olursan sosyal ilişkilerin zayıflar diyor. Sen gidip teknoloji faydalıdır fakat bunu aşırı bağımlı olmak sosyal ilişkilerimizi zayıflatır yazma. Niye yazma? Zaten burada yazanı yazmanın sana bir anlamı yok. Ana fikir bunun böyle özütü gibi düşün. Hani Böyle annelerimiz, babalarımız reçel yapar, böyle ezer de ezer, ezer de ezer, içinden böyle sıvısı çıkar ya. İşte sen de bu metni okuyacaksın, onu böyle özümleyeceksin, içinden sıvısını çıkaracaksın. Ana mantığını çıkaracaksın. Teknoloji faydalıdır ancak dengeli kullanılmalıdır dersen buradan eldivenli hocandan yüz puanı alırsın. Yazılılarda hiç korkma. Geçen ders ne yaptık? Matematik yazılısını yaptık. Matematik yazılısı videosu da zaten uçuyor gidiyor. Çok ilgi gösteriyorsunuz. Teşekkür ederim. Sen izlemediysen ne yapıyorsun? Kanala gir ya da her zaman söylediğim gibi aradığın dersin sonuna veya başına eldivenli hoca yaz çıkar. altıncı sınıf matematik birinci dönem birinci yazılı soruları eldivenli hoca de. Yani burada Türkçe yaz, sosyal bilgiler. Daha gerçi sosyal bilgileri şimdi çekmedik. Onları da diğer derste çekeceğiz. Bu şekilde arattırabilirsin. Mantığını anladın mı sevgili Jumbo? Bugün bir de ne var biliyorsun değil mi? Bugün bakalım kupa kazandıran neydi? Jumbo Canlar üç. Jumbo Nazlarım sıfır. Eğer Jumbo Canlar kazanırsa şampiyon belli oluyor. Yoksa bugün şampiyon mu belli oluyor? İnanamıyorum, heyecandan elim ayağım titredi. Şampiyon olursa biliyorsunuz hediye çekilişimiz var. Şimdi üçüncü sorunun mantığı neymiş? Öğrenme çıktısı. Metinden hareketle söz varlığını geliştirmeye yönelik çözümleme yapabilme. Yani burada senden ne istiyor aslında? Metnin ana fikrini değil de böyle içerisinde gelen cümlenin bir e, senin açından ne anlam ifade ettiğini anlayabilme. Hadi okuyalım. Sabırlı insanlar karşılaştıkları zorluklarda hemen pes etmezler. Aynı benim cumbolarım gibi. Onlar için her engel aşılması gereken bir basamaktır. Sabır insana hem güç hem de olgunluk kazandırır. Metindeki aşılması gereken bir basamak ifadesiyle ne anlatılmak istendiğini yazınız. Bulalım orada nerede yazıyor bu? Aşılması gereken bir basamaktır. Hemen bu tür şeyde, bu tür konuda soru geldiğinde hemen bir önceki cümleyi oku. Bundan sana bir tüyo. Eldivenli hocamdan tüyo. Neymiş? Sabırlı insanlar karşılaştıkları zorlukta hemen pes etmezler. Bu ne? Mücadeleci olduğunu gösteriyor. Onun güçlü olduğunu gösteriyor. Onlar için her engel aşılması gereken bir basamaktır. Yani sen burada çıkarımın şu şekilde olacak. Her engel aslında senin için yeni bir sınavdır. Sabırla çalışırsan bu bizi olgunlaştırır. İşte önümüze çıkan her engelde aslında bizim gelişimimize fayda sağlayan, zorlukların bizi geliştirdiğini anlatan bir kelime grubu burada. Sen buna ne yazacaksın? Kısa ve özet olarak şunu söyleyebilirsin. Zorlukların bizi geliştirdiğini anlatıyor diyebilirsin. Ya da her engel aslında bir sınavdır. Sabırla çalışırsak bizi olgunlaştırır. Burada da aşılması gereken bir basamak cümlesiyle bunu anlatıyor diyebilirsin. Anladın mı? Anladın mı? Oy, hızlı mı gidiyoruz? Yok, hızlı gitmiyoruz. Mantığını anlamanı istiyorum. Çünkü soru çeşitleri değişebilir. Bunlar mük sorular. Eldivenli hocanızın yeni maarif modelinde uydurduğu demeyeyim, ona benzettiği sorular diyelim. Bunun aynısı çıkmaz ama aynı mantıkta çıkar sevgili Cumbocuğum. Aynısı da çıkabilir. Bilmiyorum, belki Milli Eğitim Bakanlığı bizi izliyordur. Çünkü sen ne yapıyorsun? Videoyu beğenip abone olduğun için bizim videolarımız en öne çıkıyor. Bu da Milli Eğitim Bakanlığı'nın önüne gidebilir. Hadi bizi bir gönderin bakalım Milli Eğitim Bakanlığı'nın. Belki eldivenli hocanız sorular hazırlar. Belli mi olur? Anladın değil mi? Burada aşılması gereken bir basamak olarak neyi kastettiğini sordu. Bir başka derste ise başka bir şey sorabilir. Önemli olan bunu nasıl anlayabildiğin. Dördüncü sorumuza geçiş yapalım. Dördüncü sorumuza geçiş yapalım. Demet Akalın, bu soruyu sen bir çöz bakalım. Öğrenme çıktısı. Metinden hareketle söz varlığını geliştirmeye yönelik çözümleme yapabilme. Ayşe, Cumbonaz Ayşe'ye bir kalp gönderelim. Küçük yaşlardan beri doğaya büyük ilgi duyardı. Boş vakitlerinde ormana gider, kuş seslerini dinlerdi. Ailesi onun bu merakına hep destek oldu. Ayşe büyüdüğünde çevre mühendisi olmayı hayal etti. Metinde altı çizili sözcüklerin eş anlamlarını bulalım. Yani burada desteği çizmiş, başka neydi? İlgiyi çizmiş, bir de sorumluluk. Bakalım. İlgi ne demek? Ayşe küçük yaşlardan beri doğaya büyük ilgi duyardı. Ya sen bunu hiç görmesen bile, şöyle mantığını görmesen bile ilginin zaten eş anlamlısının burada merak olduğunu, alaka olduğunu anlayabilirsin. Tamam mı? Bu metin sana zaten yardımcı oluyor. Burada ilgi hangi anlamda, hangi eş anlamda kullanılmış diyor. Sen burada Ayşe küçük yaşlardan beri doğaya büyük merak duyardı deseydin yine aynı cevabı vermiş olurdun. Destek yerine ne diyeceğiz peki? Destek, ailesi onun bu merakına hep yardımcı oldu. Yardım yani, yardım. Tamam mı?
Sorumluluk neydi sorumluluk? Sorumluluğun zaten görev diyebilirsin. Görev olarak adlandırabilirsin. Sevgili cumbolar, eş anlamlı kelimelerin, Türkçe'de en çok kullanılan eş anlamlı kelimelerin lütfen ama lütfen, lütfen ama lütfen hangilerinin olduğunu Google'dan arattırın. Ee, yaklaşık bir elli tane ana olanlar var, tamam mı? Onları araştırın, bulun, ezberleyin gerekirse. Ezberlemeye karşıyım ama hayatınıza tatbik etmenizi istiyorum ama ezberleyin, karşınıza mutlaka çıkıyor. Yazım kuralları ve noktalama işaretleri. Bu biraz sizin kafanızın karıştığı ama aslında çok basit olanlardan birisi. Aşağıdaki yazım kurallarını örnekleyen birer cümle yazınız. Demiş ki, kitap, dergi ve gazete adları büyük harfle başlar, eğik yazılır. Hadi şimdi biz buna bir örnek vermek istersek ne diyebiliriz? Buna dün akşam, dün akşam nutuk okudum diyebilirsin. Bak burada parantez içerisinde değil, ben bilerek anlaşılır olsun diye yapıyorum. Kitap, dergi ve gazete adları diyor ya. Bak buradaki N harfinin büyük olduğunu, şu yok, şunlar yok, karışmasın. N harfinin büyük olduğunu göstermek istedim. İstersen bunu şöyle yatık halde de yazabilirsin. Ama önemli olan kitap, dergi ve gazete isimlerinin baş harflerinin büyük olacağı. Unutma bunu. Yani ya da dünyanın en çok okunan romanı Suç ve Ceza'dır diyelim. Suç ve Ceza'dır. Tamam mı? Bunda da bak baş harfleri büyük oldu sevgili Cumbocuğum. Saygı bildiren siz ve size kelimeleri büyük harflerle başlar. Siz çok değerli bir öğretmensiniz. Bak buradaki siz kelimesinin e, baş harfinin büyük olacağını. Çünkü saygı, tamam mı? Canım çok sıkıldı. Canım çok sıkıldı. Ya yazmak istemiyorum. Canım çok sıkıldı ama siz bana destekte bulundunuz. Gördün mü? Bak cümlenin içerisinde. Şimdi yeni bir tane ne? B şıkkına geçelim. Aşağıdaki noktalama işaretlerini örnekleyen bir cümle yazınız. Ünlem işareti. Zaten bunu biliyorsun ama neler yazabilirsin sen bir düşün. Ne güzel bir gün bu. Ne güzel bir gün. Bak burada heyecan belirttim ben. Ne güzel bir gün. Ben cumbolarımla bugün ders işliyorum. Ne güzel bir gün. Sayımız beş yüzün altına düşmüyor. Ne güzel bir gün. Geçen dersimizde matematikte altı yüzleri gördük.
Demek ki artık bir K'ya doğru gidiyoruz. Canlı yayınlarımız bin izleme alıyor aynı anda. Ertesi gün zaten de uçup gidiyor ama aynı anda bin tane Jumbo bu derse geliyor. Kısa çizgiye ne diyebiliriz? Kısa çizgiye örnek olarak bunları sen kendin de çoğaltabilirsin. İlla benim yazdığımı yazmak zorunda değilsin. Mesela ne diyelim? Ankara İstanbul arası beş saattir yazabilirsin. Bak kısa çizgiyi bu şekilde anlatabilirsin. Şimdi kaçıncı soruya geçiyoruz? Anam. Bir fokurdama sesi duydum ben. Orada biraz dersten kopanları görüyorum. Dersten kopanları toplamam için bir fokurdama sesi. Eldivenli Hoca'da ders kaynatma dönemi başlamıştır. Kuşburnu. Kuşburnunu bilen var mı? Yazmayayım şuraya. Kuşburnunu bilen var mı? Evinde bunun reçelini ya da marmelatını yiyen var mı? Çayını içen var mı? Varsa parmak kaldırsın. Bak şimdi kuşburnu marmelatı. C vitamini bakımından oldukça zengin bir besindir. Genellikle olgunlaşmış kuşburnu meyvelerinin haşlanıp ezilmesi ve şekerle kaynatılmasıyla hazırlanır. Bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur ve özellikle kış aylarında sıkça tüketilir. Hem ekşi hem tatlı aromasıyla kahvaltılarda ve tatlılarda doğal bir lezzet kaynağıdır. Yani bunlar, şu meyveleri, kuşburnu meyvesi olgunlaştığı zaman toplanıyor. Sonra bu haşlanıyor. Böyle kaynar suda iyice haşlanıyor. Ardından eziliyor, tamam mı? Böyle çatladı çutladı çatladı eziliyor. Şekerle birlikte karıştırılıp, aslında şekeri fazla tüketmemek lazım ama şekerle birlikte karıştırılıp marmelat haline getiriyor. Kahvaltıda mutlaka deneyin sevgili cumbolarım. Bağırsaklarınız için çok önemli. Bağışıklığınız için çok önemli. Özellikle bak artık kış mevsimine geliyoruz. Hasta olmanızı istemiyorum. Benim cumbolarım güçlü olacak, dirençli olacak, tamam mı? Kuşburnu, belki hatta aranızda satan falan varsa kuşburnu satan, e, bana Instagram Eldivenli Hoca'dan yazsın. Tamam, benim cumbolarımı özel yapıyorum bak. Kuşburnu satan Jumbo Can'ın ailesi ya da Jumbo Naz'ın ailesi varsa, Instagram sayfası da varsa bana yazsınlar, ben onları benim sayfada paylaşayım. Bir katkıda olsun, onlara da bir destekte bulunmuş olalım. Para mara yok biliyorsun, bizde öyle para yok. Bu paylaşım için para mara istemek yok. Millet istiyor, bizde yok. Niye? Dersler beleş arkadaş. Bu P D F'ler nerede? w w w nokta eldivenli hoca nokta com'da beleş, ücretsiz indiriyorsun. Dersler beleş mi? Beleş. Alayına beleş. İsyan ettim. Yayın evleriyle savaşıyorum. Sen de bana beğenip abone olursan, bu destekte bulunursan benim de gücüm ilerler. Ve bunları ücretsiz dağıtmaya devam ederim. Ama bunların hepsi bir maliyet. Senin bana destek istediğim, senden sadece para istemiyorum. Tek desteğim, oradan beğenip abone olacaksın. Başka bir şey değil.
Altıncı sorumuz. Metnin yüzey anlamını belirleyebilme. Su canlı yaşamı için, bak benimle birlikte sen de lütfen oku. Su canlı yaşamı için en temel ihtiyaçlardan biridir. Ancak günümüzde su kaynakları hızla azalmaktadır. Bilinçsiz su kullanımı, israf ve çevre kirliliği bu azalmanın başlıca nedenlerindendir. İnsanların su tasarrufu konusunda bilinçlenmesi gelecekte yaşanabilecek su sıkıntılarını önleyecektir. Bu metnin konusunu yazınız. Bak konusunu diyor, tamam mı? Bu metnin konusu nedir? Su kaynaklarının su kaynaklarının azalması azalması ve su tasarrufunun önemi diyebilirsin. Bunun konusu bu. Buradaki konu bu. Özet olarak biz suyun neden azaldığını, suyu dikkatli kullanmamız gerektiğini anlatıyoruz burada. Yani bu metinde. Sen de su kaynaklarının azalması ve su tasarrufunun önemi şeklinde bu konuyu özetleyebilirsin. Bu metnin konusu buymuş. Anladın değil mi? Yani okuduğunda zaten anlaşılıyor. Hiç korkma. Sadece ne olursunuz bak dikkat süreniz azalıyor. Bu e, telefon, televizyon yüzünden dikkat süreniz azalıyor. Evinizde günlük en az bir yirmi otuz sayfa, lütfen sizden rica ediyorum, yirmi otuz sayfa kitap okuyun. Bir ay boyunca bunu takip edin. Her gün okuyun. Başarınız artmazsa eğer ben hiçbir şey bilmiyorum diyeceğim. Sen günlük yirmi otuz sayfa kitap oku. Bir ay boyunca takip et kendini. Soruları daha kolay anladığını göreceksin. Soruları çok kolay çözdüğünü göreceksin. Hiç merak etme sevgili Cumbocuğum. yedi. Şimdi bak metnin ana fikrini soruyor. Az önce öğrenmiştik. Metnin ana fikri neydi? Aynı kuşburnu marmelatı gibi kuşburnunu toplayacağız. Yani bu metni okuyacağız. Onu ezeceğiz. Küçükçe bir onun marmelatını. Yani bunun bir özet ana fikrini çıkaracağız cümleyle. Okuyalım. İnsan hayatı boyunca birçok engelle karşılaşır. Bazı insanlar bu engeller karşısında hemen vazgeçerken bazıları sabırla çalışmaya devam eder. Aslında başarının sırrı pes etmemekte ve her zorluğu bir ders olarak görmektedir. Zorluklar insanın hem karakterini hem de gücünü şekillendirir. Şimdi burada ne anlıyorsun? Burada sana ne anlatıyor? Gerçek başarının neyle alakalı olduğunu söylüyor. Sabırla zorluklara dayanmakla alakalı, vazgeçmemekle alakalı olduğunu söylüyor. Yani biz şunu şöyle söyleyebiliriz. Başarının anahtarı, bak başarının anahtarı zorluklarla mücadele ve Pes etmeme ile alakalıdır diyebilirsin. Başarının anahtarı zorluklarla mücadele ve sabır etmekle alakalı, pes etmemekle alakalı diyebilirsin. Başarının pes edenlerin değil, sabırla devam edenlerin işi olduğunu söyleyebilirsin. Yani çevirip çevirip ana mantığında sabretmemizin, zorluklarla mücadele etmemiz gerektiğini bu şekilde yazabilirsin. Hadi son soru. Bu soruyu da yapalım ve yüz alalım. Türkçenin mantığını anlamanı istiyorum. Daha sorular çözeceğiz. Yani bu derste değil, başka derslerde de çözeceğiz ama mantığını anlamanı istiyorum. Ben burada size soru ezberletmek istemiyorum. Soruların nasıl çözüldüğünü veya nasıl çözülmesi gerektiğini anlatıyorum sevgili Cumbocuğum. Yoksa bu soruyu ezbere diğerleri gibi soruyu koyup cevabını koyup anlatabilirim. Bu benim için bir e, çok kolay bir olur. Ama senin bu soruları gördükten sonra karşına çıkabilecek yeni sorularda da e, mücadele etmeni başarmanı istiyorum. Hadi sorumuzu okuyalım. Ali sabah erkenden, Ali'cim sana merhaba, uyanıp okulun bahçesindeki ağaçlara su verdi. Her sabah bu işi yapmaktan hiç sıkılmazdı. Çünkü doğayı korumanın küçük adımlarla başladığını bilirdi. Öğretmeni onu duyarlı bir öğrenci olarak görür, arkadaşlarına örnek gösterirdi. Metindeki altı çizili duyarlı sözcüğünün eş anlamlısını yazınız. Burada duyarlı duyan anlamında mı? Yani duymak anlamında mı? Hayır. Yani bizim buradaki Jumbocan Ali'miz neymiş? Hassasmış. Vicdanlıymış. Farkındalıklıymış. Doğaya, doğaya, doğa severmiş. Bunları bak bu üretebilirsin. Niye? Metinle alakalı olarak duyarlıyı söyleyeceksin. Metinle alakalı olarak duyarlı neymiş? Hassas, vicdanlı, farkındalıklı, doğa sever. Bunları söylediğin zaman çevresine dikkatli diyebilirsin. Onu da söyleyebilirsin. Birisi yazmış gördüm dikkatli mi diye. Duyarlı, dikkatli de diyebilirsin. Çünkü Ali burada ne yapıyor? Çevresine karşı çok dikkatli, farkında olan bir insan durumuna düşmüş. Aferin sana. Hem hislerini hem de sorumluluk sahibi olduğunu gösteriyor Ali'ciğim. Aynı benim jumbolarım gibisin. Hadi artık sıkıldık, yeter. sekiz tane soru çözdük. Bir şampiyonu mu göreceğiz? Bir öğrenelim. Kupa kazanan arkadaşı öğrenelim. Eğer jumbocanlar kazandıysa da çekilişimizi yapalım. Hadi hazırsan üçten geriye sayalım. Hazır mısın? üç. Şampiyon mu geliyor? Çok merak ediyorum. iki. bir. Geliyor, geliyor, geliyor. Kim, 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 kim kazandı? Şampiyon mu geliyor?
Hadi Jumbo Nazlar kazandı. Alkış. Meral'cim sana kalp gönderiyoruz. Meral dedi ki durun. Jumbo Canlar şampiyon olamaz. Durumu ben üç bire getirdim dedi. Şampiyonluk öbür haftaya mı kaldı Jumbo Canlar? Hadi soru geliyor. Bu soruyu ne yapıyorsun? Instagram Eldivenli Hoca'yı açıyorsun. Hikayeleri tıklıyorsun. Önce bir abone oluyorsun. Abone olmazsan, yani takip etmezsen geçerli olmuyor. Hikayeleri tıklıyorsun. Orada cevabı buraya yaz diye bir bölüm var. Ona tıklıyorsun. Cevabı gönderiyorsun. Bu hafta Meral gönderdi. Bakalım şimdi kim gönderecek? Jumbo Canlar gönderirse şampiyon oluyorlar. Jumbo Nazlar gelirse iki oluyorlar. Hadi hazırsan geliyor. üç, iki, bir sorumuz geldi. Bitap kelimesinin eş anlamlısı nedir? Cevabı Instagram Eldivenli Hoca'ya gönderiyorsun. Yepyeni derslerde görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.